Herkese merhabalar sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Herkes iyidir umarım. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınızı da lütfen izlemeyi unutmayınız. Evet, kartlarımızı oluşturalım. Haydi bakalım. Sevgili terazilere en doğru, en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Evet, bu hafta terazi arkadaşlarımın hayatında neler olabilir? Terazi Burcu. Evet, seçelim bakalım. Teraziler için olası gelecek. Neleri görmelisiniz bu hafta? Evet, son desteden de alalım. Evet. Teraziler için bakalım kartımız, ilk kartımız neymiş? Aa, muhakeme, uyanış, çok güzel. Evet arkadaşlar, ilk kartınız majör bir kart çıktı. Yeniden doğuşu temsil ediyor hayatımızda. Bakın burada melek sur borusunu üflüyor. Burada e, mezarlarından çıkan insanlar, yani bu tabii bir metafor. E, burada yeniden bir doğuş var arkadaşlar. Yani terazilerde sanki şu ana kadar ne yaşadılarsa onları sıfırlıyorlar ve yeni bir dönem başlıyor. Artık yeni, artık aydınlık, artık daha farkındalıklı bir döneme giriyorsunuz. Çok güzel. Mahkeme kartını çok severim.
Ee, gerçekten de bir yeniden doğuştur, bir yenilenmedir, uyanıştır. Bir şeylerin farkına varmaktır. Hani belki hani bir milat gibi düşünebilirsiniz bunu arkadaşlar. Yani mahkeme kartı çıktığında artık hiçbir şey eskisi gibi olmaz ve yeni bir değişim dönüşümün içine giriyorsunuzdur ilahi olarak. İlahiden gelen mesajlar e, sanki bir mukadderat gibi de düşünebilirsiniz. Mahkeme kartı artık bir uyanış, bir farkındalığı temsil ediyor hayatımızda. Artık harekete geçirme cevap diyor ki bakın, harekete geçirme çağrısına cevap vermek yeni fırsatlar yaratıyor. Yeni fırsatlar, yeni umutlar sizi bekliyor. Artık eskiyi bırakıyorsunuz tamamen, yeni bir döneme başlıyorsunuz sanki. Bir es verme, bir sıfırlanma, bir uyanış, bir bitiş var hayatınızda bakın. Yeniden bir doğuş. Tabii hayatınızda bir mahkeme de olabilir aynı zamanda. Hani gerçek bir mahkeme şu anda yaşadığınız. Belki e, uzayan bir mahkeme olabilir. Hani bazen velayet davaları oluyor, boşanma davaları oluyor. Bunlarla alakalı durumlar da olabilir hayatınızda. Tabii burada mahkeme kartı aynı zamanda ekilenin de biçilmesidir. Yani sen daha önce ne ektiysen onu biçiyorsun der. Özellikle mahkeme ile alakalı umarım doğru adımlar atmışsınızdır arkadaşlar. Bu anlamda e, sizin için çok güzel şeyler olacak. Yani ektiğinizi e, biçiyorsunuz bu anlamda mahkeme kartıyla. Yeniden başlangıç, bir dönüşüm ve bir değişim enerjileri çok güzel çıktı gerçekten de. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyor. Evet, yani bu hafta bunun sanki ön adımları. Evet, bir şeylerle alakalı da bakın bazı arkadaşlarım bir pişmanlık var. Burada kişi bakın arkasını dönmüş. Zaten siyah olduğu gibi bir siyah bir elbise giydiği için bir yas hali var. Sanki daha önceki durumların o yasını bitirememiş. Böyle bir durum var mı arkadaşlar? Tabii bana lütfen yorumlarda yazınız. Çünkü gerçekten merak ediyorum hani yerini buluyor mu diye. Burada biraz kaderini hisset ama işlerin daha iyi olacağını bil diyor. Yani burada sanki kişinin hayatında sıkıntılı durumlar var ve o durumları değiştiremiyor. Ama bu durumlar aslında geçmişten gelen enerjiler. Pişmanlıklardır bakın bu kart. Ee, biraz böyle keşke öyle yapmasaydım, keşke böyle yapmasaydım demektir. Bir pişmanlık var bakın burada. Kendi içine dönmüş kişi. Buradaki kupalar da arkadaşlar e, bitişleri temsil ediyor. Yani kayıpları temsil ediyor aslında. Çok kayıp yaşadığı için kişi burada biraz hayıflanıyor. Belki kendine kızıyor. Böyle bir durum var mı bilmiyorum hayatınızda. Hani kendinize kızdığınız, hayıflandığınız, keşke böyle yapmasaydım dediğiniz ya da keşke böyle yapsaydım dediğiniz durumlar var mı?
Evet, biraz hayal kırıklıklarına düşmüş olabilir. İkili ilişkilerde olabilir ya da farklı durumlarda o istediğini alamamak, böyle biraz pişmanlıklar, biraz depresyondur bu kart arkadaşlar. Böyle bir şey varsa artık e, burada e, yıkılan kupaları biraz önce göstermiştim size. Artık onları bitirme zamanı. Burada da iki tane kupa var. Bu da bir umudu, umudu temsil ediyor. Yani hayatında bir şeyler oldu ama her şey bitmedi. Biraz da hayatın güzel taraflarını gör diyor. Hani hayatında hiç mi iyi bir şey yok? Ama kişi e, bu kartta her zaman için e, böyle negatife odaklanır. O yüzden bu negatiften çıkma zamanı arkadaşlar. Biraz daha bir şeyleri geride bırakmanızı söylüyor ki zaten bakın burada da bir uyanış vardı. E, bu siz istemeseniz bile olacak zaten. Burada bir bitiş vardı, artık eski eskide kalacak zaten. Bu uyanışla birlikte sanki taze enerjilerle devam edeceksiniz hayatınıza. Aa, çok güzel çıktı. İkinci majör kart, İmparatoriçe. Evet, imparatorluğunuzu kuruyorsunuz arkadaşlar. Özellikle dişil enerji. Tabii burada kolektif olduğu için dişil, eril diye hani çok ayırmıyorum ben. Ama gerçekten de güçlü bir zaman dilimine giriyorsunuz. Artık pişmanlarınızı, pişmanlıklarınızı gerçekten de bırakma zamanı. İstediğinizi yapabilirsiniz. Gücünüz var. Ve tabii burada bir dişil enerji olduğu için bir doğurganlık da var bakın. Hani bir bebek haberi olabilir hayatınızda. Evli arkadaşlarım, hani belki kardeşiniz olur, hani sizin olmasa da haneden birinden olabilir, sevdiğiniz birinden olabilir. Tabii imparatoriçe nedir? Aynı zamanda bolluktur, berekettir. Sanki o bolluğunuz artıyor arkadaşlar, o bereket, bereketiniz artıyor. Ayrıca aşktır. Hani bir dişil enerji, bir dişil enerjiyle bir yuva kurmak, bir anneliktir, sevgidir. Yani sevgi teması da vardır. Ve büyüme, çoğalma enerjileri var arkadaşlar aynı zamanda. O yüzden büyüyeceğiniz, çoğalacağınız, hani e, büyüyeceğiniz, çoğalacağınız e, ne varsa, işinizi mi büyütmek istiyorsunuz, aşkınızı mı büyütmek istiyorsunuz ya da neyi istiyorsanız bir büyüme, bir gelişme e, durumu enerjileri var arkadaşlar. Evet, bolluk bereketiyle geliyor İmparatoriçe. Tabii çok güçlü bir enerji, yani güçlü bir haftaya girdiğinizi söylüyor kartlar. Evet, kaynaklarınız da bakın çoğalıyor. Kaynak kartı çıktı. Sanki hayatınızda arkadaşlar yeni temeller atıyorsunuz. Burada da zaten bir değişim dönüşüm vardı. Evet, yani terazilerde bir değişim var bu hafta. Evet, yeni temeller atmak, işinizde gücünüzde olabilir, aşk hayatınızda olabilir. Bir köklenmeyi temsil ediyor bakın. Hani işinizde köklenme, orada uzun süre çalışabilme. Ee, yeni bir aşk ama evlilikle sonuçlanacak, e, kökleneceğiniz bir aşk olabilir. Bir de bakın burada şifa enerjileri var.
Evet, şifalanmanız e, bu zaman diliminde e, sanki şifalanıyorsunuz. Arkadaşlar ne güzel gidiyoruz ya, süper. Ruhsal korunma. Ruhsal olarak üst otorite tarafından bir korunma. Tabii her zaman aslında arkadaşlar biz korunuyoruz. Ee, bu dünyadaki planımız doğrultusunda neler olması gerekiyorsa zaten onlar oluyor. Ama şimdi bu neden çıkıyor? Aslında bize korunuyoruz ama hatırlatmak için çıkıyor. Hepimiz korunuyoruz arkadaşlar. Hani burada belki bir ekstra korunma olabilir. Ee, ve diyor ki bakın, ruhsal korunma, güvencede olmak ve refahı temsil ediyor. Evet, refah dolu günler. Ee, burada imparatoriçe ile büyüme e, enerjileri. Gerçekten de çok güzel çıktı. Bolluk, bereket enerjileri, köklenme, süper. O arkadaşlar, bir de uyanış var bakın. Ha, buradaki uyanış gibi sanki. Bakın üçüncü göz açık. Burada da zaten uyanış, değişim, dönüşüm dedik. Ee, bir uyanışın arifesindesiniz arkadaşlar. Terazilerde sanki temeller değişiyor. Hani bir şeyler değişiyor hayatınızda bu zaman diliminde. Rehber rüyalar görebilirsiniz. Bakın rehber rüyalarınıza lütfen dikkat edin. Onlar size gelecekten haber veriyor. Hislerinize güvenin. Meditasyon yapın, dua okuyun. Herkesin bir inancı vardır tabii. İnançlarınız doğrultusunda her şeyi yapabilirsiniz. Burada da bakın öngörülerinizin çok iyi olacağı bir zaman dilimi. Burada üçüncü göz olduğu için hani bir şeyleri önceden sezebilme e, dürtüsü de olabilir. Psişik yeteneklerinizin e, yükselmesi olabilir. Evet, bir uyanış var yani. Aa, huzur kartı çıktı bakın. Huzurlu bir zaman dilimi. Diyor ki artık öyle bir zaman dilimine giriyorsun ki huzur seninle diyor. Uyum, keyif ve ahenki temsil ediyor. Daha uyumlu, daha keyifli bir zaman dilimine giriyorsunuz. Bakın burada da bir güvercin var. Bir zeytin dalı getiriyor bakın. Sanki sorun yaşadığınız kişilerle de biraz böyle e, uzlaşamadığınız kişilerle, belki ikili ilişkilerde, belki arkadaş ilişkilerinde her şeyle alakalı olabilir. E, yeni bir zeytin dalı, yeni bir uzlaşma da gözüküyor sanki size. Sevgili teraziler. Huzur dolu günler sizi bekliyor. Umarım öyle de olsun. Aa, bakın burada bitmemiş senfoni diyor. Bitmemiş senfoni ne demek? Bir şeyleri bitirememişsiniz. Bu ilişkilerde olabilir. Hani belki ayrısınız bu kişiyle ama o senfoni hala devam ediyor. Sizin arka planda çalışıyor ya da onun arka planında çalışıyor. Hani bir şeyler bitmemiş gibi. Ama burada da diyor ki artık sanki bir şeyleri bırakman gerekiyor. Eskiyi bitir, tamamla, sonra yeniye geç diyor.
Hani bitiremediğiniz ne varsa hayatınızda, sadece ikili ilişkiler olmayabilir. Başka durumlarla da bir şeyleri, e, tabii siz onu biliyorsunuzdur hayatınızda ne varsa. Artık o senfoni bitti. Artık kendini yeniliklere aç diyor. Zaten yığınla da değişim dönüşüm enerjileri çıktı gördüğünüz gibi. Evet, kader e, pardon, kader tanrıçaları bakalım ne diyormuş. Değiştiremeyeceğin şeyleri kabul et diyor. Hani hayatımızda bazen bir şeyleri ne yapsak da ne etsek de olmuyor yani, değiştiremiyoruz. O yüzden kabul et, kabulde kal, bırak gitsin. Bunu söylüyor bu kart. İlle de bir şeyleri değiştirmek zorunda değiliz. Hayatını yaşa, kabul et. Hani bir kişiyi mesela değiştirmek istiyorsunuz. Ama o size direnç gösterir her zaman için. Yani hiç kimse kimseyi değiştiremez. Herkes ancak kendini değiştirir ve kendinizi değiştirdiğinizde de otomatikman karşınızdaki değişir. Çok net bir kural yani. Hani evrenin yasaları. Öyle söyleyeyim. Evet. Bakalım melek mesajlarımız ne diyecek bu açılım için? Evet, güvenilir rehberlik kartı bakalım ne diyor size? Dualarına cevap olarak harika bir fikir aldın. Bu fikir doğru ve güvenli. Yolun her aşamasında yanında olduğumuzu bilerek onunla güven içinde ilerleyebilirsin. İste ve bu fikirle ilgili ihtiyaç duyduğun her şeyde desteğimizi almaya açık ol. Meleklerinizden yardım isteyin arkadaşlar. Burada neyle uğraşıyorsanız size e, ilahiden gelen rehberlikler var. Ve eril dişil. Mesajları bakalım ne olacak eril ve dişilin. Evet, diyor ki eril enerji, senin bana hayran ve aşık olman egomu tatmin ediyor diyor. Evet, egosunu seviyor yani eril enerji. Herkes egosunu sever de. Evet, dişiller de diyor ki seninle tanışana kadar evde olmanın nasıl hissettirdiğini bilmiyordum. Kendisi belki yalnız olabilir. O yüzden e, sanki e, eril enerjiyle e, daha da güzel olmuş. Seninle tanışana kadar evde olmanın nasıl hissettirdiğini bilemiyorum dedi dişil enerji. Evet, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Ee, sevgili arkadaşlarım, yorumlarınızı bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. Ee, kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın.